Soruda istenilenleri grafik üzerinde de gösterelim. Suyun sıcaklığının T santigrat dereceden 100 santigrat dereceye çıkması için gereken ısı enerjisi miktarı Q1 ve suyun sıcaklığının T santigrat dereceden sıfıra düşerek daha sonra donması için gereken ısı enerjisi miktarları da Q2 ve Q3 olsun. Soruda Q1'in Q2 artı Q3'e eşit olduğu söylenmiş. Buna göre Q1, Q2 ve Q3'ü ifade edersek öncelikle Q1'den başlayalım. Sıcaklığı T'den 100 dereceye kadar çıktığında suyun sıcaklığındaki değişim 100 eksi T kadar olacaktır. Buna göre suyun kütlesi M, öz ısısı 1 ve sıcaklık değişimi 100 eksi T. Bu yazdığımız ifade Q1'e eşit. Bu eşittir Q2 artı Q3'tü. Şimdi Q2'yi ifade edersek sıcaklığı T'den 0'a düştüğünde sıcaklık değişimi T kadar olur. Buna göre suyun kütlesi M, öz ısısı 1 ve sıcaklığı T derece değişmiş oldu. Daha sonra Q3'ü ifade edersek M kütledeki suyun tamamen donması için sudan alınması gereken ısı enerjisi miktarı M çarpı L buzdan bulunabilir. Buna göre M çarpı 80 şeklinde Q3'ü ifade edebiliriz. Buradaki M'ler sadeleşip gereken işlemler yapıldığında T eşittir 10 santigrat derece olarak buluruz. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir.